Bademin ana vatanı Orta Asya ve Çin. İpek yoluyla seyyahlar ve tüccarlar zamanında bademi batıya taşımışlar. Datça'nın badem tarihi ise 1950'ler 60'lardan bugüne doğru geliyor. Sadece Türkiye'nin %10 bademini yetiştiren Datça'nın bu kadar bademle anılmasının sebebi ne derseniz 82 farklı türde badem çeşidinin bu bölgede yetişiyor olması ve en iri badem türü olan nurlu bademin de yine Datça'da olmasından kaynaklanıyor. Aslında dünyada bademin liderliğini götüren yer Kaliforniya, fakat çeşitliliği ve lezzetiyle Datça. Normalde Datça'da Badem Festivali'nde neler oluyor? Müzikten tiyatro gösterilerine, sergilerden el sanatları ve yiyecek içecek standlarına, hatta bademle ilgili çeşitli yarış